Annenize merhaba arkadaşlar. Bu kadar. <laughs> Yani videoya girdim.
Tamam,
Bundan sonra söyleyeceğin her şey aleyhinde ve lehinde delil olarak kullanılabilir.
tamam kardeşim.
<coughs> Bugün ne oynuyoruz?
Ee,
Vein oynuyoruz. Yanımızda kim var?
Kim var?
Canım, kanım, oğluşum, Burakan.
Ya ananın amına koy.
Eyvallah güzel kardeşim. Eyvallah da az bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle bakalım.
Söyle bakalım Ali'dan.
Burada şimdi profil oluşturduktan sonra bir şeyler söylüyor böyle. Nasıl söyleyeyim sana? Banka, şef, mef bunlar yetenekler mi?
Tamam, ben şimdi buradan, evet bak ben buradan standarttan agility veriyorum. Stamina falan diyor. Benim seçeneğim bu. Ben bunu seçmek istiyorum.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Aşağıda lockpicking var. Bunu aldım ben.
Ben doktor oluyorum o zaman kardeşim.
Çünkü
Sana yardım ederim.
sen bir önceki statlardan bir şey almadın mı?
Yo.
Sığır mısın dostum? Geri gel bir tane.
Ha. Üç tane buradan şey mi seçeceğiz?
Aynen.
Stat mı seçeceğiz?
Ben buradan bakalım ne diyor?
Yani o zaman ben, ben bir yemek olarak aldım kardeşim, tamam mı?
Atlet. 10
Yemek aldım, craft aldım. Bir şeyler yaparım da lazım olur. Ayrıyetten bir de farming alıyorum.
olabilir, alabilirsin.
Ya da medikal alayım ya da tıbbi ilaç, alamıyorum.
Olur.
Ha, aldım, tamam. Medikal aldım. Buradan da doktor seçiyorum.
Doktor.
Buradan galiba sadece bir tane seçebiliyoruz.
Hmm. Ben
Doktor seçtim. Ne olur ne olmaz. Anladın mı? Baba ölmeyelim.
bu, burada Jesse Pinkman var. Ben bunu alacağım galiba. Drug dealer var. Sigara migara diyor. Cannabis. Ne oluyor ya? Jujuin. Bunları YouTube'da ses söylemiyor mu? Bloklanmayalım. Ama bu iyi değil sanki ya. Bunu geç. Aha, Firefight.
Ee,
Aha, itfaiye lan Doğukan var.
Bağırma lan milletin içinde!
Doğukan mı var? Doğukan'ın şartı mı?
Evet.
Doğukan da gelsin.
Orospuoğlu var. O da gelecek. O bir yarım saate gelir herhalde. Laborer.
Yavru ben doktor mu alayım yavrum yoksa farmer mı
Mekanik.